Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte mekanik klavye sesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle benim klavye mekanik bir klavye değil, bakın. Görüyorsunuz, yani duyuyorsunuzdur umarım. Mekanik bir klavye değil, zaten yeni bilgisayarım isimli videoda da görebilirsiniz. Benim klavye mekanik bir klavye değil. Aşağıda linkini verdiğim bir tane site olacak arkadaşlar. O siteden Mechvibes isimli bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulama mekanik klavye sesi çıkarmaya yarıyor. Onu söyleyeyim. Şu Show Tray icon ne işe yarıyor bilmiyorum. Üstteki klavyenin sesi arkadaşlar iki yüz yaparsanız iyi olur. Bakın. Görüyorsunuz. Buradaki seçenekten de klavyenizin sesini ayarlayabiliyorsunuz. Buraya tıklarsanız görüyorsunuz klavye sesi değişiyor. Yine bence en iyisi bu arkadaşlar. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buradan çarpıya bastığınız zaman bu kapanmıyor. Bakın hala çalışmaya devam ediyor. Şu aşağı ızgarada görüküyor arkadaşlar. Bunu quit derseniz bu kapanıyor. Bunu tekrar açtığınız zaman aktif oluyor. Oyunlarda falan çalışıyor arkadaşlar. Oyun oynarken de klavye sesi aktif olarak çalışıyor. Şimdi bunun indirilmesine geçeceğiz. Ben kurmayı falan göstermeyeceğim. Hemen şöyle yeni site açıyorum. Mechvibes yazıyoruz bakın. Ve download kısmına tıklıyoruz. Ben size buranın linkini vereceğim. Siz buradan Windows kullanıyorsanız bu aşağıdaki linke tıklayıp indirip kuracaksınız. Veya macOS veya Linux falan kullanıyorsanız. Ardından masa üstüne gelen bu uygulama sayesinde mekanik klavye sesine erişeceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.